Selam arkadaşlar, bugün yeni önlüğümle beraber karşınızdayım. Bilmiyorum nasıl, beğendiniz mi? Şimdi fazla lafı uzatmadan hemen videoyu geçiyorum. Biliyorsunuz ki kedi davranışlarını çok önemsiyorum. O yüzden bu konuya değinmeden geçemeyeceğim. Instagram'da ve TikTok'ta illaki görmüşsünüzdür. Kedinin karşısında tarakla ses yapıyor. Kedi de hemen kusma refleksi gösteriyor. Peki ama tarak bunu nasıl yapabiliyor? Aslında tarak yapmıyor. Oradaki ses yapıyor. Bu konu hakkında Türkiye'de ilk kez ben değineceğim ve ben bunu açıklık getireceğim. Peki nasıl bir tarak e, kedi kusma refleksi gösterebiliyor? Aslında kusma refleksini gösteren tarak değil, tarağın ince ve keskin sesi. Tiz ses beyni hemen yönlendiriyor ve boğazından geçemeyecek bir büyüklükte nesne geliyor diyor. Hemen kusma refleksiyle çıkartmaya çalışıyor. Aslında orada midesi bulanmıyor. Direkt kendini önlemek amaçlı bu refleksi gösteriyor. Peki bazı kedilerde oluyor da bazı kedilerde neden olmuyor? Aslında çoğunluğunda oluyor. Bazılarında olmamasının nedeni yaşlı kedilerde genelde öğürme değil de bir uyuşukluk hali gözleniyor. Genç kedilerde ise öğürme hareketi gözleniyor. Aslında bu sadece taraklara özgü değil. Bazı kedilerde çivi çakma sesleri de olabiliyor. Anahtarlık sesleri de olabiliyor. Sesten sese değişiyor. Ama taraklarda yüzde doksan kusma refleksi gösteriyor. Ben Lütü'de üç defa denedim. Bu konu hakkında iyice analiz yapabilmek için. Ama siz bunu üç defa denemeyin. Aslında hiç denememenizde fayda var. Çünkü aynı sizin parmağınızı arkaya attığınızda o garip bir his vardır. Onu yaşatmak istemezsiniz kedinize. Ama illaki göreceğim diyorsanız bir defaya mahsus yapabilirsiniz. Ama ikinci, üçüncü defa yapmayın. Kedinizi irite etmiş olursunuz. Bu konu aslında internette gördüğümüz böyle gülüyoruz, aa nasıl yapıyor vesaire diyoruz. Ama çok derin bir konu bu. Bunun hakkında üniversiteler büyük araştırmalar yapıyor. Şöyle size kısa bir şey okumak istiyorum. Kedi odyojenik refleks nöbetleri, yani Tom ve Jerry sendromu olarak da bilinen F A R S deniliyor buna. Kedilerde yeni keşfedilen ve önemli bir epilepsi türüdür. Daha yaşlı kedilerde ve birmanlarda daha yaygın gibi görünmektedir ve çeşitli tiz seslerle etkilenir. Buradaki etkilenmesindeki neden epilepsi nöbeti geçiriyor vesaire demek değil. Sadece bu konu hakkında ek bir bilgi size söylemek istedim. Artık neden olduğunu biliyorsunuz. Kendini korumak amacıyla bunu yapıyor. Midesi falan bulanmıyor yani. Bu konuya açıklık getirmek istedim. Kedi davranışları üstüne gidiyorum. Biliyorsunuz çok araştırmalar yapıyorum bu konu hakkında. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.